Şimdi Eskişehir Şehir Hastanesi tabii orijinal planında 1081 yataklı bir hastane olarak öngörülmüştü. Fakat dinamik yapısı itibarıyla bölgenin ihtiyaçlarını da öngörüsüyle, bölge ihtiyacıyla oluşan bir talep nedeniyle Eskişehir Şehir Hastanesi bugün artık 1238 yataklı bir hastane haline geldi. Bu süreçte sunduğu sağlık hizmetine çeşitli birimleriyle katkıda bulundu. İşte obezite merkezinden, yanık merkezine, yanık merkezinden, yara bakım merkezine, yara bakım merkezinden, nadir rastlanan hastalıklar merkezine kadar 2018 Ekim ayındaki hizmetlerin hem niteliğini hem de sayısını da olumlu yönde değiştirerek büyüyen, gelişen bir hastane. Kabaca, kısaca şöyle söyleyebiliriz. Yani pandemi sürecinin yönetiminde iyi ki Eskişehir Şehir Hastanesi bölgemizde var diyebiliriz. Varmış diyebiliriz. Bunu örneklendirmek çok kolay. Şöyle ki biz pandemi biliyorsunuz son derece izolasyon gerektiren ve Covid virüsü de bulaştırıcılığı çok yüksek bir virüs. Bu süreci hastanecilik anlamında söylüyorum, sağlıklı olarak yönetebilmeniz için izolasyon olanakları çok iyi olan, fiziki mekan olanakları çok iyi olan bir hastaneye sahip olmanız gerekiyordu. Şükürler olsun Sayın Cumhurbaşkanımızın öngörüleriyle, destekleriyle böyle bir hastanecilik hizmetini Eskişehir'de vermek mümkün hale geldi. Eskişehir ve çevre illeri bu hastanenin ne kadar kıymetli, ne kadar öngörülü, verimli bir yatırım olduğunu mutlaka kabul edeceklerdir. Şöyle ki biz 2020'nin Mart ayından bu yana Kendi hastanemiz özelinde söylüyorum. Kesin tanılı yaklaşık 8.000 tane hastayı hastanemizde yatırarak hizmet vermişiz. 2200 civarında da kesin tanılı yoğun bakım hastasına hizmet vermişiz. Bunun dışında bunlar kesin tanılı hastalar tabii ki. Kuşkulu, şüpheli bunun iki katı kadar hastaya da gerek hastanemizde gerek yoğun bakımlarımızda pandemi bağlamında hizmet verdik. Tabii burada önemli olan nokta şu. Biz Eskişehir Şehir Hastanesi bağlamında söylüyorum. Covid tanılı sürecin başından bugüne kadar hastanemizin geniş kompliyansıyla, yani genişleyebilme potansiyeliyle bugüne kadar hastanemizde gerek servis yatağı gerekse yoğun bakım yatağı sıkıntısını Eskişehir halkına hiç hissettirmedik ve çektirmedik de. Bu süre içerisinde şöyle düşünebiliriz. Eskişehir Şehir Hastanesi'nin orijinal planında 99 civarında erişkin yoğun bakım yatağı başta olmak üzere toplam yoğun bakım yatak sayısı 160'tı. Yaklaşık 160'tı. Bu 160 yatakla biz süreci, eğer 160 yatakla kalmış olsaydık süreci yönetmekte çok sıkıntı çekebilirdik. Ama biz ne yaptık? Hastanemizin fiziksel genişleyebilme kabiliyetini, yeni yoğun bakımlar yapabilme kabiliyetini de bildiğimiz için bu 160 yatağa yaklaşık 280 yataklara kadar çıktık. İlimizde yapılan yaklaşık 250 bin aşıyı da Eskişehir Şehir Hastanesi'nin çalışan personelleri yaptı ve Eskişehir Şehir Hastanesi'nin yaklaşık 30 civarında ihtiyaca göre, talebe göre değişebilen aşı polikliniklerinde altını çizmekte fayda var.